Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi, eskiden kurban bayramları da vardı, şimdi de var. Eskiden kurban bayramlarında ne yapıyordun? Kurban alıyor muydunuz? Neler yapıyordunuz?
Kurban alırdık, kesirdik, edirdik, eğilirdik, hepsini yapıyorduk. Ha şimdi gene alırım, gene şeydirem.
Kes sen.
Kesirem.
Peki kurban alanlar neye dikkat etmeli?
Neyine?
He.
Sakat mı gözü, sağ mı, hepsini ona bak.
Yaşı dolmuş mu?
Yaşı dolmuş, diş, şey kapak açmış mı ona bakacağız ha.
Peki şu anda fiyatlar nasıl? Eskiden fiyatlar nasıl?
Efendim?
Kurban fiyatları.
E, fiyatları, e, o zaman fiyatıyla şimdi fiyatı bir mi?
He. Evet.
Üç dört katlı, daha da fazla.
Peki Kurban Bayramı'nda neler yapıyordunuz mesela çocukken siz?
Köyde birbirimize dez alırdık, muhabbet var, şey var. Şimdi hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
Yine köyde ne var şimdi? Şimdi Erzurum'da yok. Erzurum'da bir binada alt on on beş ev oturuyor, hiç kimse kimseyi tanımıyor, bir şey etmiyor. Elbise alırdı, ayakkabı alırdı.
He.
Ben babamın bir oğluydum.
Oo maşallah. Arapalık topluyordun.
E, uşakken tep topluyduk.
Şeker.
Şeker.
El yapmaya gidirdin.
He.
Maşallah. Eh.
He.
İsim neydi? İsim Naim.
Naim. Çalmaşur.
Naim Çalmaşır.
Evet.
Eyvallah Naim Baba. Teşekkür ederiz.
Başla.
Ama bu delikanlıya ver bir tane türkü söylettire. Sen söylemsen o söylesin bari.
Söylesin ha.
Hiç olmazsa kardeş.
Ver. Ben de bir tane gazel söyleyeyim.
Söyle kardeş. Hıh, tamam.
<clears throat> Bu dünyaya geldin, emel mi kıldın? Ömrüm gelip geçti, pişman mı oldun? Şimdi huzuruma sen nasıl geldin? Derse Allah ben ne cevap vereyim? Ben seni yarattım has güller gibi, kaş verdim göz verdim sümbüller gibi. Söyle emelimi bülbüller gibi, derse Allah ben ne cevap vereyim? Ezanlar okundu, niçin duymadın? Sen niçin Rahman'a secde kılmadın? Hevai işlerden sen usanmadın. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Soyu sıcak dedin, abdest almadın. Cibril geldi, namaz kılmadın. Hevai işlerden sen usanmadın. Derse Allah ben ne sevap vereyim. Sen için tercih ettin farz-ı sünneti. Duymadım mı cehennemi cenneti? Sen, sen değilsin olmadı.
Olsun bir daha söyle. Devam. Acele etme. Acele etme.
Söz sözüyle. Tö Yok ya. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ramazan'ı verdim, oruç tutmadın. Zekat verip hacı eda etmedin. Şeriat rahına doğru gitmedin. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Sen için tercih ettin farz-ı sünneti. Duymadım mı cehennemi cenneti? Sen değilsin Muhammed'in ümmeti. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Ben seni gönderdim dünya yüzüne. Sen yürüdün nefsi şeytan sözüne. Şimdi mahremetle bakmam ne derse Allah ben ne cevap vereyim. Tövbe edip girmek gele çakraha. Müti ola peygambere Allah'a. İnandım mı kulum Resulullah'a? Derse Allah ben ne cevap vereyim?
Allah senden razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık. Evet, selamünaleyküm abicim.
Aleykümselam.
Dadaş abim nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Neredesin? Nerelisin? Nerede oturuyorsun?
Ben Tınazlı köylüyüm.
Tınazlıköy.
Ee, Yenişehir'de oturuyorum.
Evet.
Ee, bu, hacımın yanına gelirim, çay içirik, muhabbet edirik.
Evet.
Elə ondan sonra gezir dolanır, bir de evime gidirəm.
Evet. Malumunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Evet.
Kurban alacak mısınız?
Evet, kurban alacağım.
E, fiyatları biliyor musunuz?
Fiyatları bilmirəm de pahalı değiller. Eniştemle ortak keseceğiz.
O maşallah, Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
E, peki sizin çocukluğunuzda kurban bayramları nasıl geçiyordu? Şimdi nasıl?
Ki, çocukluğumuzda Kurban Bayramı çok iyi geçirdi. Yalnız bizim o zaman kesemirdik. Komşular kesirdiler. Oradan et gelirdi. Ondan sonra gidir kurban kesimine bakırdık ve havaslanırdık. Ondan sonra arafalık toplayırdık. Şeker toplayırdık. Yani eskiden çok iyiydi. Şimdi hiç tadı yok.
Evet. Peki abicim, e, bayramda baban size neler alıyordu?
Ba- bayramda babam durumuna göre ayakkabı alırdı, elbise alırdı.
Evet.
Yani bizi memnun edirdi. Allah razı olsun. Yattığı yerde yattığı yer nur olsun.
Peki heyecanlanıyor musunuz mesela yatağınızın altına koyup?
A- ya- ayakkabılarımızı yastığın altına koyurduk. Sabahtan giymek için deyirdik bir sabah olsa ayakkabılarımızı üstümüzü giysek.
Evet. Abicim isim soyisim neydi?
Ayakkabıları.
İsmail Yiğit.
İsmail abi, senden güzel bir sesinden dinleyelim bir parça, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım, bütün gurbettekilere ve bütün bayrama hasret olanlara gelsin.
Evet. Evet. Erzurum kilidi mülk İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum, olsun Erzurum. Erzurum derbendi mülk İslam'ın, Allah'a emanet olsun Erzurum. Ramazan'a güzel hürmet edenler, fıkara göğünü ilşad edenler. Allah'a emanet olsun Erzurum. Bin bir hatim arşı, arşı dolanır, belan sübheti yerden kaldırır. Edepli erkan erleri vardı, Allah'a emanet olsun Erzurum. Ya Rab gurbet elde alma canımı, Yavrularım ufak, bühme bölünü, dönderin yönümü silaya doğru. Kar mı yağdı Erzurum'un üstüne, dolu vurdu bahçesine bağına. Ölen ölmüş kalan nara merhaba, dönderin yönümü silaya doğru.